Evet, bu video bir scooter tanıtımıdır. B bir beş yüz Decathlon. Ertuğ üç yaşında ve ona uygun bir scooter bulmakta çok zorlandık gerçekten. Çünkü hem güvenli olsun, hem ayarlanabilir olsun, hem şık olsun, hem ergonomik olsun. Biz bunu çok beğendik. Ertuğ da bayıldı. Şu stickerları dikkate almayın. Çünkü bunları Ertuğ yapıştırdı zevkine göre. Evin dağınıklığını da dikkate almayın. Çünkü Ertuş'un videolarını izleyenler görecek ki bizim evimiz hiçbir zaman toplu değil. Hmm, toplu olması gibi de bir kaygımız yok. Evet. Şuradan ayar yapılıyor. Ayar yeri burası. Boyuna göre yükselip alçalabiliyor. Çok basit, çocuğun bile yapabileceği bir ayar sistemi var. Bakın. Şurası boşluk. Biz ikinci kademede kullanmışız. Bir üçüncü kademe daha var. Ve çocukların en beğendiği şey ışıklı tekerlekler. Bir de ışığı kapatalım. Harika. Ertuğ bununla evde çok vakit geçiriyor. Aşırı vakit geçiriyor ve, e, akşamları gerçekten kendi kendine oynamasını sağladı. E, antrede karanlıkta gidip geliyor. Yani saatlerce gidip gelebilir. Ama biz yorulduğu için, e, yeter oğlum diyoruz. E, ve gerçekten elinden bırakmak istemiyor. Biliyorsunuz çok para veriyoruz oyuncaklara. Evde kullanılmayan oyuncak dolu. Ama bu Gerçekten kurtarıcı bir parça oldu. Bunu alıp dışarıda götürüyor, evde de sürüyor. İkinci en iyi özelliği ise sessiz. Yani aşağı kattakilere gürültü olmuyor çocuk evde kullanırken. Çünkü silikon şeklinde yumuşacık, yani yumuşak değil tabii ama hani ses çıkaracak bir malzeme değil. O yüzden evde istediği gibi, hatta Ertuğ hadi gel bir şey söyleyeceğim ya da şunu yapacağız deyince scooter'ını alıp geliyor. <laughs> O derece. Ben çok sevdim. Ee, parasını hak ediyor, internetten bakarsınız. Bunu ben sadece Decathlon'da buldum. Ee, şuna dikkat edin yalnız bunu alırken. Başka satıcılar N on birde ya da diğer yerlerde, e, satan yap-, kişiler, başka satıcılar, e, iki katı fiyata falan satıyorlar. Bunu Decathlon'dan alıp daha pahalıya satıyorlarmış. Hatta ben ilk araştırdığımda öyle bir satıcıdan neredeyse alıyordum. Sonrasında bunun Decathlon'da olduğunu öğrenince ve fiyatını görünce iyi ki almamışım dedim. Böyle bir durum var. Ben yeni öğrendim. Sizin de bilginiz olsun. Markası Oxelo. Yanlış hatırlamıyorsam Oxelo B bir. Pardon, nereye kaybettim? B bir beş yüz diye geçiyor. B bir beş yüz. Markası bu. Rengi de bir su yeşili olan var satışta. Bir de böyle mor olan var. Artık bunu istedi. Çünkü tutma yerlerini mo-, e, turuncu istedi. Ve son en beğendiğim özelliği söylüyorum. Tekerlek, e, iskeleti sizde kalıyor. Tekerleğini değiştirebiliyorsunuz. Şu malzemeyi, ayağını bastığı malzemeyi değiştirebiliyorsunuz ve her renk var. Ee, tekerleği diyelim ki bir şey oldu. Bunu atmıyoruz. İskelet bizim. Tekerleği değiştiriyoruz. Çocuk sıkıldı mı renginden? Bunu değiştiriyoruz. Yepyeni gibi oluyor. Bir sorun yaşadığımızda ya da çocuk sıkıldığı zaman da değiştirebilirsiniz. Hmm, başka nedir? Kullanımı çok kolay. Yani üç yaşında benim oğlum. Çok kolay kullanıyor. Bundan önceki ilk scooter'ı bebek scooter'ıydı. Ee, plastik olanlardan, böyle çok güvenli olanlardan. Diğeri de bu ama gerçekten bu da güvenli. Kimi scooter şöyle şöyle, e, yana devriliyor. Bu öyle değil. Bu sabit. Çocuk kendini asla güvensiz hissetmiyor. Buradan görüyorsunuz ki tekerlekleri dönüyor. Bu şekilde. Ve kesinlikle hiçbir dengesizlik yaşamıyor.
İşte şuradan da şu scooter'ın sopası çıkıyor. Çok güzel. Diğer bebişler için e, fikir olsun. Biz scooter'ımızı çok seviyoruz. Görüşmek üzere.